Herkese merhabalar, Şehirde Arı sayfasına hoş geldiniz. Bugün on beş Nisan iki bin yirmi üç. Şimdi bugün ilk kovanımızın ikinci katının genel durumunu kontrol edeceğiz. Bu videoyu geçen hafta yüklemem gerekiyordu ama planımın dışında gelişen olaylardan dolayı videoyu hazırlayamadım. O yüzden video bu haftaya kaldı. Videoyu geç yetiştirdiğim için o yüzden bu hafta üç tane video yayınlamak zorunda kalacağım. Şimdi birinci çıtamda arılar polen getirmişler ve biraz da nektar bulunmakta. Bölgedeki çiçekler de iyice açtığı için şu an bayağı bir polen gelmiş. Eminim yakın zamanda da çıtaları komple dolduracak kadar polen gelecektir. İkinci çıtamdaki kapalı yavruların çoğu çıkmış ve çıkan yerleri de arılar nektar doldurmuşlar. Burada bulunduğum bölgede enteresan bir şekilde bal geliyor. Ama nereden geldiğini bilmiyorum. Çünkü bölgeye ilk defa geldiğimiz için normal şartlarda İstanbul'da bu zamanlarda hiçbir şekilde bal gelmezdi. Burada bir nektar akımı gerçekleşmiş ama hangi bitkiden geliyor bölgeyi bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Sadece tek sıkıntı, daha önce kovanı geç müdahale ettiğimiz için arıların sıkıştığını söylemiştim. Erkek arı gözleri var. Umarım tahmin ettiğim şey gerçekleşmez. Çünkü kovan oğula yönelirse bu oğul engelleme işlerini gerçekten sevmiyorum. Ama yine de ümitsizliğe kapılmayalım. Belki de yanlış görmüş olabiliriz. İkinci çıtadaki erkek gözlerini keseceğim. Daha doğrusu ikinci katta bulunan bütün erkek gözlerini keseceğim. Ana arı ızgarası olduğu için ölene kadar bal yiyecekler. Üçüncü çıtamızda geçen hafta vermiştik. Buradaki kapalı yavruların bir kısmı çıkmış. Çıkan yere de arılar polenle nektar doldurmuşlar. Zaten buradaki yavrular da birkaç güne çıkacaktır. Dördüncü çıtamda da kapalı yavrular çıkmaya başlamamış. Burası da yakın zamanda çıkmaya başlar. Burada da erkek gözleri var. Ana arı heveslemeleri de gördüm ama içinde larva yok. Sanıyorum kovan oğula doğru bir inceden meyillenmiş. Umarım yanılıyorumdur. Beşinci çıtamızda da arılar komple nektar doldurmuşlar. Burada güzel bir nektar var. Buradaki ballarını şerbet olup olmadığını kontrol etmek için güneşe doğru bir çıtayı kaldırıp baktım. Şu an çok fazla güneş olmadığı için ballar parlamıyor. Bu da kahverengi petek olduğu için balların parladığını göremiyorsunuz. Ama gerçekten kovana nektar gelmiş. Buradaki de şerbet değil bal. Çünkü altın gibi parlıyor. Son çıtamızı da arılar güzel bir şekilde nektar doldurmuşlar. Burada da komple nektar bulunuyor. Gayet güzel bir bal gelmiş. Artık nereden geldiyse. Bize bu zamanda nektar bolluğu verdiği için Doğa Ana'ya teşekkürlerimizi sunalım. Şimdi ikinci katta işimiz bitti. İkinci katı ilk katın kontrolünü yapmak için ikinci katı kenara alacağım. Ana arı ızgarasını da kovandan çıkarttıktan sonra yarım şerbetliği kenara alacağım. Arılar çok fazla çıtaların üstünde durduğu için inceden bir kekikli nane suyumuzu sıkarak arıları aşağı indirip biraz daha sakinleşmelerini sağlayacağız. Saldırmıyorlar ama daha önce dediğim gibi ekstradan bir bize rahatlık sağlıyorlar.
Şimdi yarım şerbetliği çıkarttığımda burada erkek gözleri olduğunu gördüm. Ve bir tane de çıkmış ana arı yüzsüğü gördüm. Ama şöyle bir şey var, bu ana arı yüzsüğü parçalanmış. Ya geçen hafta gözümüzden bir tane ana arı yüzsüğü kaçırdık. Ya buraya bir ana arı yüzsüğü yaptılar, parçaladılar, komple atmadılar. Ya da bir tane ana arı çıktı. Bu sebepten dolayı da kovanda detaylı bir arama yapmak zorunda kalacağım. Ya gerçekten bu işi hiç sevmiyorum. Şimdi bir oğul engelleme işlemi de yapacağımız için birinci kovanda bulunan bütün erkek gözlerin hepsini keseceğim. Tek tek. Bir tane bile yüzsük kalmayacak. Hiç sevmediğim bir şey olsa da kovan oğula meyillenmiş artık. Şimdi tam bir oğul engelleme işlemi yapmayacağım ama belki bir nevi kovanı bu işten caydırabiliriz. Şimdi bazı arkadaşlar hiç uğraşma kovanını böl diyecekler. Şimdi biz buradaki yerde geçici olarak duruyoruz. Bizim Hami abinin asıl yerinde inşaat olduğu için oraya sonbahara doğru geçeceğiz. Arı bölmelerini de geçen sene yaptığım gibi sonbaharda yapmayı planlıyorum. Çünkü burası yola biraz uzak yerde, araba girmiyor. Kovanları elle taşıdığımızdan dolayı arıları da çoğaltmayacağım. Daha önceki yaptığım gibi bir oğul engelleme işlemi yapmaya devam edeceğim. Şimdi geçen hafta vermiş olduğumuz ikinci çıtayı arılar kabartmışlar. Ama bu aldığımız çıtalar o kadar kötü çıtalar ki ne ölçüleri tutuyor ne oran orantısı tutuyor. Birer milim daha kısa yapsa on çıtalık kovana on bir tane çıtayı sokarsınız, o kadar kötüler. Çıtaların bu kadar kötü olmasını geçtim. Bal mumları doğru düzgün yapıştırılmamış. Çoğu da kırık gelmiş. O yüzden böyle arılar saçma sapan bir kabartıyorlar bu çıtaları. Normalde ben bu sene arılara bakmayacaktım. Ama yerin güzelliği ve sakinliği beni çok etkilediği için bundan sonra Hami abiyle bakmaya karar verdik. Ben de bakmayacağım için çıtaları Hami abi aldırttım. Herhangi bir yerde tavsiye etmedim. Zaten bir daha böyle bir şey olduğu zaman bildiğimiz yerlerden alacağız. Bir daha bilmediğim yerden hiçbir şey almayacağım. Yani resmen para ziyanı. Ucuz diye alınmaması gerekiyor. Şimdi alt kattaki arı yoğunluğumuz iyi durumda. Üçüncü çıtada da arılar buralara polen doldurmuşlar. Söylemeyi unuttum. İkinci çıtamızda da güzel bir şekilde polen gelmiş. Ana arı günlük yumurta da atmış. Umarım erkek gözü yapmazlar. Çünkü gözler dişi gözüne benziyordu ama yine ne olmaz belli olmaz. Dördüncü çıtamızda komple kapalı yavrulu bir çıta. Kapalı yavrulunun olmadığı gözleri de arılar komple polen doldurmuşlar. Bir günlük yumurtayı görmeye çalıştım. Günlük yumurta var. Ama dediğim gibi ana arı çıktıysa o ana arıyı benim bulmam gerekiyor ve kovanın işaretli ana arısını göreceğim bugün. Eğer göremezsem baştan aşağı bir daha kontrol edeceğim. Çünkü o ana arı yüzüğü çıktıysa bir de yanlışlıkla bizim döllenlerimizi keserse bu bizim için hiç iyi olmaz şu zamanda. Bu çıtada da erkek gözleri var. Bunları da keseceğim. Yani bugünkü yapacağım işlemler şöyle olacak. Yani bugün bütün çıtalara çok daha detaylı bir şekilde bakacağım. Bütün erkek gözlerini imha edeceğim. Ana arı çıktıysa ana arıyı görmeye çalışacağım. Ve de günlük yumurtanın haricinde, ki bugün günlük yumurtaya bakmayacağım, İşaretli ana arıyı bulmam gerekiyor. Eğer bulamazsam da tekrardan bir daha bakacağım. Bugün ana arıyı mutlaka görmem gerekiyor. Eğer başka bir ana arı çıktıysa ve kestiyse bu bizim için bir bal kaybı neden olacak.
O yüzden bugün ana arıyı mutlaka görmem gerekiyor. Altıncı çıtamda kapalı yavrulu bir çıta. Burada da erkek gözleri var ama çok fazla yok. Zaten alt katta da arı yoğunluğunu görüyorsunuz. Bu arı yoğunluğunu daha da rahatlatmamız gerekiyor. Aslında bugün Muhsin Hoca'nın oğul engelleme yöntemini deneyebiliriz ama ben yine de bir kovana tekrardan bir şans vereceğim. Ve bu oğul engelleme işlemini yapmayacağım. Eğer kovan oğuldan vazgeçmezse haftaya tekrardan bir deneyeceğim. Beşinci çıtada korktuğum şey gerçekleşti ve bu çıtayı arılar komple erkek gözlerine çevirmişler. Bir de çıtanın altında bir güve sarkıntısı gördüm ama bu güve sarkıntısı değilmiş, artık nereden geldiyse bir çuval ipi gelmiş. Yani bu oğul derdinden ziyade bir de güve derdinin olmasını hiç istemem. O yüzden bir nevi rahatladım. Şimdi bu çıtayı komple silkeceğim ve buradaki bütün erkek gözlerini seveceğim ve bu benim hiç sevmediğim bir iştir. Bir de belki başka, yani başka arıcılar bunları fazla umursamıyorlar ama ben bal kaybı yaşatacağı için erkek arıların çıkmasını istemiyorum. O yüzden bu gözlerin hepsini tek tek kesiyorum. Hem ekstradan varroa ile mücadele olmuş oluyor hem de kovana iyi bir besin sağlıyor. Ama bu çıtanın kesimini de daha sonra yapacağım. Yedinci çıtam da komple kapalı yavrulu bir çıta. Burada günlük yumurta var. Normalde günlük yumurta yaramıyorum ama yanımdaki kız çok ısrar ettiği için ona günlük yumurtayı bulup göstermemi rica etti. Ben de ona şu an gösteriyorum. Bu kız da Hami abinin küçük kızı. Bugün yanımızda misafir olarak duruyor. Sekizinci çıtada anarımızı gördük. Anarımız burada. İşaretli olan anarımız. Eminim buradaki çıta günlük yumurtaya doldur ama şu an anarıyı gördüğümüz için diğer anarıyı bulmaya çalışacağız. Eğer yoksa zaten bu bizim için çok iyi bir işaret olacak. Şimdi bu çıtaların yamukluğundan bahsetmiştim ve kabartmasından dolayı bir sıkıntı olduğunu söylemiştim. Yani çıtanın bir tarafını kabartıyor arılar, bir tarafını kabartmıyorlar. Ama eski çıtalarımdan, yani benim yapmış olduğum hazır bal mumlarından verdiğim çıtalarda hiçbir sorun yok. Arılar onların gayet güzel bir şekilde kabartmışlar ama bu yeni aldıklarımla ilgili çok ciddi problemler yaşıyorum. Yani bu çıtalar arıcılıkta kovanda kullanılacak bir çıta değil. Bu çıtalar sadece yakmaya yarar. Başka hiçbir işe yarayacak bir çıta değil. O yüzden bu işi ciddi yapmak için düşünüyorsanız bazı şeylerde ucuza kaçmaması gerekiyor. Çünkü bunları bir kere alıyorsunuz. En azından süzme bal yapıyorsanız. Çıtalarda da mumları kendim hazırlayacağım. Hazır almayacağım. Şimdi de yukarıya çıkartacağım petekleri seçiyorum. Ama bunu yaparken biraz canım sıkıldığı için arıları direkt silktim. Normalde daha önce de söylemiştim. Bunu yapmamak gerekiyor. Şimdi göreceğiniz gibi arıları çıtaya silktik ve ikinci kez bir daha silkeleyeceğiz. Eğer arılarınız melezse bu size çok ciddi bir saldırı olarak geri dönecek. Bunu da unutmayın. Şimdi bu çıtaları neye göre seçiyorsunuz diye sorarsanız kapalı yavruluğun oranına göre seçiyorum. Hangi çıtada daha çok kapalı yavru varsa onu yukarıya alıyorum. Eğer az bir miktarda kapalı yavru varsa onu da alabilirsiniz. Yani bunun seçimi sadece bundan kaynaklanıyor. Başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi buradaki kapalı yavru çok olmamasına rağmen yukarıya bunu çıkartacağım. Çünkü Yoğun olarak kapalı yavrulu çıtanın bir kısmında hala kapanmamış yavru gözler var. O yüzden onu yukarıya almak istemedim. Zaten bu çıtada kapalı yavru, polen ve bal var. Burada günlük yumurta bulunmuyor. Şimdi bu çıtadaki erkek gözlerini kestikten sonra erkek gözlü olan çıtanın kesimine başlayacağım. Dediğim gibi bu benim hiç sevmediğim bir iş. Bir de bıçağınıza düzgün değilse eğer tamamen zulme dönen bir iş. Bunu kesme sebebimiz de dediğim gibi yani bazı arıcılar bunları kesmiyor. Direkt kovanı bölüyorlar. Bu bal akımı zamanında bir kendime bir hedef tutturdum. Şu an o hedefi söylemeyeceğim ne olduğunu. Instagram'daki yorumlarda yazmıştım. Yani insanlar da böyle çok değişik yorumlar yaptığı için o yüzden bu kafamdaki rakamı söylemeyeceğim. Sadece yakın dostlarıma söylemiştim. Bu seneki alacağım bal kilosunu tutturmaya çalıştığım için bu işlemleri yapıyorum. Yoksa kovana bölersem bana bir bal kaybı yaşatacağı için şu an bölme yapmayacağım. Daha önce de söylemiştim. Yani bizim ülkemizde oğul çok seviliyor ama bence oğul iyi bir şey değil. Çünkü güçlü olan kovanınızı zayıflatıyorsunuz. Alanlara saygımız var ama ben tavsiye etmiyorum. Bu işlemleri yaparken de güneş gözlüğü çıkartmayı unuttuğum için güneş gözlüğü gözümde kalmış. Normalde arılara bakarken güneş gözlüğünü takmıyorum. Şimdi bu çıtanın da erkek gözlerini kestikten sonra kovana temel petek vereceğiz. Yani temel peteği verirken dikkat edin. Bal mumların nasıl yamuk yumuk olduğunu ve çıtaların da böyle saçma sapan bir yamuklukta olduğunu kendinize göreceksiniz. Yani emin olun şu an elimde olmadığı için bunu yapmak zorunda kaldım. Ve gidip yenisini satın almadığım için şu an çok pişmanım. Şimdi temel petekleri de kabartılması için bir tanesini dokuzuncu sıraya, diğerini de ikinci sıraya verdikten sonra kovana yarım şerbetliği koyacağım. Normalde dışarıdan nektar geldiği için kovana şerbet vermemize gerek yok. Ama ben petek kabarttığım için kovana birebir oranında şerbet veriyorum şu an. Stoklayabileceği kadar bal gelmediği için ve arı nüfusumuz da çok fazla olduğu için kovana takviye yapıyoruz. Sebebi bu. Hem gelen ballar daha da değerli olduğu için oradaki değerli bal alıp peteklerde kullanmasını istemiyorum. Benim şerbet verme amacım da bu. Sadece petek kabartma. Zaten fark ettiyseniz arıların yoğunluğu kestiğimiz kapakçıklarda. Çünkü oralarda çok yoğun bir şekilde arı sütü olduğu için hem direkt kapakçıklara ve kestiğimiz çıtaya yönelecekler. Gördüğünüz gibi şerbetin orada da çok az bir arı var. Ki çoğu da şerbete inmiyor. İlk önce arı sütlerini toplayacaklar. Daha sonra şerbeti alacaklar. Bu işin sıralaması bu şekilde. Şimdi birinci katı kapatacağım için ana arı ızgarasını koyarken arıları öldürmek istemiyorum. Bundan dolayı da kekikli naneli suyu sıkıyorum. Bu körüğe göre çok etkili bir şey. Eğer körük kullanmaya devam ediyorsanız ve arıları kapatırken çok fazla arı öldürüyorsanız bir tane kendinize kekikli naneli su hazırlayın. Çıtayı koyarken kenarda bir tane arı öldürseniz bile bu kekikli naneli sudan dolayı arılar gördüğünüz gibi yukarı çıkmıyorlar. O yüzden kovanı kapatırken çok etkili bir yöntem bu. Bunu bana arıcılıkta tanıştığım İlker isimli bir arkadaşım tavsiye etmişti ve çok güzel bir yöntem. İyi ki de tavsiye etmiş. Çünkü ben o zamanlar körük kullanmayı ısrarla böyle bağlıydım. Körüksüz olmaz diyordum bu iş. Ki eskiden de videolarımı seyrediyorsanız bu körüksüz de oluyor bu iş. Ki eğer arınız size çok saldırıyorsa o arılarda da etkili oluyor ama şöyle uzun bir etkisi olmuyor. Arılar kuruduktan sonra tekrardan saldırmaya devam ediyorlar.
Şimdi alt kattan almış olduğum çıtaları kovanın merkezine yerleştireceğim. Kovanın merkezine yerleştirdikten sonra bölme tahtasını kovana koyup kovanımızı kapatacağız. Bu çıtalarla beraber şu an bizim kovanımız on yedi çıta oldu. Haftaya da iki çıta daha verdikten sonra kovana üçüncü kata atacağız. Haftaya da iki tane çıta yukarı çıkarttıktan sonra kovanımız üçüncü kata hazır olacak. Bu seneki hedefimiz dördüncü kat. Üçüncü katı zaten atmıştık. Bu sene bir dördüncü kat, belki olursa da bir beşinci kat atmayı niyetim var. Ama beşinci kat biraz fantezi olacağı için hem gerçekten çok ağır oluyor hem de çok kovanın yüksek çok artacağı için beşinci katı atabilir miyiz bir bakacağız. Benim bu haftaki yapacağım kontroller bu kadar. Birkaç gün sonra tekrardan görüşmek üzere. Beni seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim.